Kayınvalideye hizmetin hükmü nedir? Şimdi bunun da cevabı iki türlü. Sen kaynana olanana kadar bir hüküm var. Sen henüz gelinken başka hüküm. Böyle olursa güzel olur cevap. Bir kadının yasal olarak Kocasından başka hiç kimsenin çamaşırını yıkama, yemeğini pişirme mecburiyeti yoktur. Babası da dahil. Bir kadın nikahlanıp birisinin eşi olduğu dakikadan itibaren babasının da çamaşırını yıkamaz. Abisi yıkar. Kadın evlenene kadar kızken veya babasının evindeyken babasının emrinde Nikahlandıktan sonra kocasının emrinde hizmette de böyle. İnsanlık, vicdan, sevap umudu olanlar açısından mesele başka türlü. Efendimiz Aleyhisselam'ın kızı bütün fıkıh kitaplarında örnek olarak kullanılır. Gelip, babacığım çok yoruluyorum bana bir hizmetçi bul diye ricada bulunduğunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sana hizmetçi vereyim deme yerine şöyle şöyle tesbih yap moralin yerinde olsun çalış diye nasihatte bulunmuş kadın kocasının hizmetinden yüzde yüz sorumludur bu hizmet sadece çamaşır yıkama yemek pişirme değil kocasına moral dopingi yapmak ev ihtiyacını gidermek kocasının çocukla ilgili ihtiyaçlarını çocuğu eğitmek kontrol etmek açısından karşılamak kadının resmi, dini, ahlaki, vicdani görevidir. Kocası dışında böyle bir görevi yoktur. Erkeğin de kaynanasına hizmet etme görevi yoktur. Evlat, erkek evlat yük taşır. Eğer erkek evlat yok veya yük taşıyamıyor, taşımıyor gibi sorunlar varsa acil devreye girilir ayrı. Ama burada hanım kardeşlerim Tekrar ediyorum özellikle yasal olarak yani Hazreti Ömer sağ gittik e, kaynana mahkemeye gitti Hazreti Ömer oturuyor buyurun hanımefendi dedi gelinim hizmetimi yapmıyor dedi Hazreti Ömer git ne yapayım der böyle bir emri yok Allah'ın der ama o kadın sen de bir gün inşallah kaynana olursun diye ağzını açmaya başlayınca melekler bunu yazarlar. 30 sene sonra getirirler onu tekrar. İlk kaynananın ahından dolayı bu kaynanalar hep böyle çekiyordur zannediyorum. Çocuk doğurdukları gibi sorunda da doğurup yaşıyorlar hep. Hep beddua ile devrediyorlar. Gelinine içten içe dua eden kaynanalardan Allah razı olsun. Çocuktur bu daha henüz akıllanır demesi gerekiyor kaynanaların. Bunun yerine şimdi ben ona muhtaçım sonra akıllansam da ne yapayım onu diyorlar. Böylece de kanser uru gibi nesilden nesile taşınıyor bu. Tekrar ediyorum, vicdan ve ahlak ve insanlık neredeyse kaynana hizmette oradadır. Ama ben sizler de belki biliyorsunuz, yani on binlerce on binlerce diyeceğim, üç bin beş bin değil ondan dolayı, on binlerce olaya cevap veriyorum. Son beş yıl içinde on sekiz bin soruya cevap verdim. Büyük bölümü bunların bu sorunlardır. Yani, ölse mezara bile konması gerekmeyecek kaynanalar da var bu dünyada. Kalsın ortada ne olursa olsun kuşlar yesin. Zulümden zevk alıyor. Ben hakem olarak yanına gidiyorum, rica ediyorum. Bana diyor ki, ben çekmiştim onlar ne olacak hoca efendi diyor. Bu cümleye dikkat edin, ben dinlediğim şeyi söylüyorum. Ben de çektim kaynağımdan onlar ne olacak ama diyor. E bu sana zulmediyor mu? Yani gelinin bir yanlışlık yapıyor mu? E ben çekmiştim zulüm diyor. Yani ben taşıdım, benim yükümü şimdi o taşısın. Bu resmen Allah'ın rahmetinden nasibi olmayan bir kadın demek. Ee, burada ne yapıyoruz biz? Ayrı dur, uzak dur diyoruz. Ee, çocuğunu beddua ile silahını tutmuş, çocuğa gidemezsin diyor. Baştan tedbirli olmak lazım. Anneler, babalar, evlerine gelin almamalıdırlar. Bu zamanda kimse kimsenin, bir saatliğine kahrını çekmiyor. Çocukları başka bir evde baş göz etmeli. Şunu da, annelere babalara tavsiye ediyorum akşama kadar beraber oturalım çocuklar çift mutfak masrafı olmasın siz gidin e, evde sadece yatmaya gidin bu da yanlış bir sistem %80 ben seni kontrol edeyim demek oluyor 2 sene sonra bu da patlıyor bunu da dayanamıyor gelinler bırak eziyet çeksin yorulsun kendi kendine hayatı kaldırmayı alırsın yardım da etme ne yaparsa yapsınlar demek gerekiyor zannediyorum. Bunun %100 haklısı ahirette belli olacak. Kim haklı, kim haksız bir şey söyleyemeyiz.